Herkese merhaba. Reeder Kiddo akıllı çocuk saati kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ürün Reeder marka olmakla beraber Türkiye'de üretilen bir üründür. Yeri şurada gösterdiğim üzere Samsun. Yani tamamen yerli malı. Türkiye'deki ilk üretilen çocuk saatidir kendisi. Yerli malı olarak. Ürünü isterseniz açalım arkadaşlar. Açmadan önce şu arkasındaki özellikleri göstermek istiyorum size. GPS, sim kart, arama özelliği var, hava durum özelliği var, harita konum gösterme özelliği var, adım sayar, güvenli alan denetim özellikleri var ve bunun gibi birkaç tane özelliği daha var. Ben izninizle kutuyu açıyorum. Size kutu içeriğini göstermek istiyorum. Ben ürünü daha önce açtığım üzerinde benim parmak izlerim duruyor. Kontrol amaçlı açmıştım. Eksiğimiz yediğimiz var mı vesaire. Kutu içeriğinden gördüğünüz gibi bu şekilde 4 parça saatle beraber 5 parça ürün çıkmaktadır. Kiddo Reeder akıllı çocuk saatinin rehberi bu. Kullanım kılavuzu aynı zamanda. İçeriğinde detaylı bir şekilde Türkçe anlatılmış. Hangi sim kartı kullanılacak, hangi özellikler ne amaçla kullanılmış, onları tanıtmaktadır. Hangi uygulamanın yüklemesi gerekildiği, uygulama üzerinden de bir bilgiler verilmiş, konum ayarlama vesaireleri nasıl yapıldığı. Detaylı bir şekilde kullanım kılavuzunda yazmaktadır. Bunu inceleyebilirsiniz size ulaştığı zaman. Bununla beraber garanti belgesi gönderilmektedir. Garanti şartları arkasında yazmaktadır vesaire. Şarj kablosu var bir adet. Adaptör çıkmadı gördüğünüz gibi. Şarj kablosu biraz farklı. Normal telefonlarınki gibi değil. Bunu göstermek istiyorum size. Bu USB kafa, herhangi bir şarj adaptörüne takabilirsiniz ya da bilgisayardan şarj edebilirsiniz. Bu başlık mandallı gördüğünüz gibi. 4 tane teli var. Bu teller saatin arkasında yeri var. Buraya gelecek şekilde, denk gelecek şekilde takabiliyorsunuz şarja.
Bir adet tornavida. Bu tornavida saatin sim kartını takabilmesi için. Evet, sim kartlı bu saatimiz. 2 adet yedek vida koymuşlar içerisine. Görünüyor mu oradan tam net olarak? Şu şekilde 2 adet yedek vida mevcuttur. Ben sim kartı takacağım sizin de görmeniz için nasıl takıldığını. Şu arkada küçük bir vidası var tam ortada. Şunu çıkarıyorsunuz. Şurada çok güzel bir yuva yapmışlar. Farklı bir boyut sim kartı takamazsınız. İçinde kalma ihtimali yok. Yani tek boyut. Güzel yapmışlar. Sim kartı boyutu gördüğünüz gibi en küçük olan boyutu. Şu şekilde yuvasını oturtuyorsunuz. Zaten farklı bir şekilde takmak isteseniz takamazsınız. Bu metal kısmı ellere değecek. Yani farklı yönde oturmaz çünkü şu köşede tam sim kartın köşesine göre bir yuvası var. Yani mecbur bu yönde takacaksınız bunu. Aparatı takıyorsunuz. Sonra vidasını yerleştirip güzelce sıkıyorsunuz. Bunu tam yerine oturtmanız önemli arkadaşlar. Düşmemesi, kaybolmaması için. Saatin arkasında sensör var gördüğünüz gibi. Şu 4 nokta az önce şarj soketi dediğim, onu göstereyim ben size nasıl takacağınızı. Şu mandal gördüğünüz gibi cam tarafına gelecek şekilde şu alt kısmı. Yani şurada bir sünger var camın çizilmesini engellemesi için. Bu sünger bu cam kısmına gelecek şekilde. Metaller de şu 4 yuvaya oturacak şekilde takıyorsunuz. Ve bırakıyorsunuz, bu kadar. Ondan sonra direkt bununla adaptörü takıp şarj edebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel yapmışlar. Yani kayma ihtimali yok. Güzel oturuyor, tutuyor. Saatimizi açalım bu esnada. Saatin menüsü gördüğünüz gibi direkt tarih çıkıyor. Sim kartını taktığım için direkt operatörü görüyor. Şarj durumunu gösteriyor. Konumunu gösteriyor. Burada tuşlamalar var. Telefon numarası tuşu direkt girebiliyorsunuz. Görünüyor mu sizin ekranda? Tam çözemedim.
Gördüğünüz gibi buradan direkt 0 telefon numarası girerek işlem yapabiliyorsunuz. Ekran biraz parlıyor. Şu an daha net görünüyordur. Direkt telefon numarasını tuşlayabiliyorsunuz. Şurada menüyü kaydırdığınız zaman rehbere giriyorsunuz. Rehberde şu anda kimse olmadığı için hata veriyor bize. Sohbet ayarı var. Sesli komut gönderebiliyorsunuz. Kamera ayarı var. Kamera gördüğünüz gibi çok güzel bir kamerası var. Yani olduğu kadar diyelim daha doğrusu. Adım sayar özelliği var. Hava durumu dediğim gibi ayarlar. Ses seviyesini yükseltip düşürebiliyorsunuz. Parlaklığını yine aynı şekilde kısıp arttırabiliyorsunuz. Sanırım kıstığım zaman size daha iyi görünüyor. Titreşim sesi ya da sesi değiştirebiliyorsunuz. Sadece ses, sadece titreşim ya da ikisi bir arada şeklinde 3 komutu var. Sıfırlama ayarı var. Sıfırlama ayarına girmeyeceğim. Kare kod kısmı. Kare koddan uygulamaya yüklemesini yapıyorsunuz. Bunun dışında size göstermek istediğim uygulamanın adı burada yazıyor arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Zangzhou Dio diye bir uygulama. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Bu uygulama üzerinden saat kontrollerini sağlıyorsunuz. Zaten kullanma kılavuzuna baktığınız zaman rahat bir şekilde kullanacağınıza inanıyorum ben. Uygulama da zaten basit. Bu şekilde arkadaşlar, kutu içeriği budur.